Bağdat'ın El Hadra mahallesinde bulunan El Cabbar Camii'nde Filistin davasına destek vermek amacıyla büyük bir cemaatin katılımıyla ortak bir namaz kılındı. Namazın ardından katılımcılar cami avlusunda bir dayanışma duruşu düzenledi. Katılımcılar Filistin halkının direncine destek veren sloganlar atarak Irak ve Filistin bayrakları taşıdılar ve Gazze'deki sivil halkın uğradığı ihlalleri kınadılar. Dayanışma duruşuna katılanlar bu eylemin Irak halkının Filistin davasına olan kararlı desteğini ifade ettiğini vurguladılar. Ayrıca uluslararası toplumu ve hakları savunan kuruluşları Gazze'deki masumlara yönelik tekrarlanan saldırıları durdurmak için acil müdahale etmeye çağırdılar.
يتجمع أهالي بغداد اليوم قرب جامع الجبار ليعلنوا وقوفهم مع أهلهم في غزة.
Bağdat halkı bugün Cabbar Camii önünde toplanarak Gazze halkıyla dayanışmalarını ilan ediyor. Çocukların ve kadınların parçalanmasını ve Siyonist düşmanın tüm suçlarını reddediyoruz. Gazze'de yaşanan büyük suçlara karşı uluslararası toplumun sessizliğini de kınıyoruz. Dini otoritelerden ve meşru kurumlardan başta El-Ezher Şeyhi ve tüm İslam dünyasını Mescid-i Aksa'yı kurtarmaya çağırıyoruz.